Herkese merhabalar. Bugün sizlerle pazı kavurması tarifi paylaşacağım. Öncelikle pazı yapraklarını ince ince doğruyoruz. Bu şekilde doğradık hepsini. Şimdi güzelce yıkıyoruz. Önceden yıkadık ama doğradıktan sonra da yıkamanızı tavsiye ederim. Şimdi ise şöyle bir adet soğanım var. Bunları da küp küp doğruyorum. Bir tavaya önce sıvı yağımızı ilave ediyoruz. Yaklaşık üç yemek kaşığı. Ardından doğramış olduğumuz soğanları da ilave ediyoruz. Ve güzelce kavuruyoruz. Soğanlarımız kavruldu. Şimdi pazıları koyuyoruz üzerine. Baharat olarak istediğiniz baharatları kullanabilirsiniz. Ben az miktarda tuz atıyorum. Pul biber ve karabiber atacağım. İsteğe bağlı olarak siz istediğinizi atabilirsiniz. Bu şekilde yaptıktan sonra ve üzerini kapatıyorum. Pazılarımızı bu şekilde yaptık arkadaşlar. Daha sonra üzerine sarımsaklı yoğurdumuzu gezdiriyoruz. Şu şekilde. Daha sonra az bir yağda pul biberimizi ve az bir şekilde salçamızı da şöyle yağda kavurduk. Onu da üzerine ekliyoruz arkadaşlar. Gerçekten enfes oluyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Farklı tarifler için sayfama abone olmayı unutmayın. Bir sonraki tarifimde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.